Nil Nehri'nin altın kumları üzerinde yükselen, insanlığın en büyük sırlarından biri. Mısır Piramitleri. 5000 yıldır ayakta duran bu dev yapılar, modern teknolojinin bile hala tam olarak açıklayamadığı yöntemlerle inşa edildi. Bugün bir soru soruyoruz. Piramitler gerçekten sadece firavunların mezarı mıydı, yoksa çok daha büyük bir sırrı mı saklıyorlar? 1. Bölüm Antik Dünyanın Işığı, Keops Piramidi. Giza platosunun kızgın kumlarının üzerinde göğe doğru yükselen, insanlığın en büyük sırlarından biri, Keops Piramidi. Yaklaşık 4500 yıl önce, Mısır'ın 4. hanedan firavunu Keops, Khufu adına inşa edildiği söyleniyor. Fakat asırlardır, bu dev yapı sadece bir mezar olarak açıklanamayacak kadar gizem barındırıyor. Antik yapının devasa boyutları. Keops Piramidi'nin yüksekliği 146,6 metreydi. Zamanın yıpratıcı etkileriyle bugün 138 metreye inse de hala insan eliyle yapılmış en görkemli eserlerden biri. Tabanda her bir kenar yaklaşık 230 metre uzunluğunda. Yani piramit tabanına 8 futbol sahası rahatlıkla sığabilir. Tahmini 2,3 milyon taş blok kullanıldı. Her bloğun ortalama ağırlığı 2,5 ton. En ağır bloklar ise 70 tona kadar çıkıyor. Şimdi düşünelim, günümüzün en gelişmiş vinçleri, bu taşların bazılarını bile kaldırmakta zorlanıyor. O halde binlerce yıl önce, çölün ortasında bu mühendislik mucizesi nasıl gerçekleşti? Çekiç ve kazma inşaatın gizemi. Arkeologların çoğu, taşların Nil Nehri üzerinden teknelerle taşındığını, ardından kızaklarla sürüklenerek yerine oturtulduğunu savunuyor. Ancak hesaplamalar şaşırtıcı. Eğer piramit gerçekten 20 yılda inşa edildiyse, her gün 300 taş bloğun yerine yerleştirilmiş olması gerekirdi. Bu da dakikada bir taş demek. Modern mühendislik açısından bu hız imkansız görünüyor. Sağı gösteren el. Peki o zaman soralım, antik Mısırlılar gerçekten sıradan işçiler miydi, yoksa kaybolmuş bir teknolojiyi mi kullanıyorlardı? Samanyolu kozmik bağlantılar. Keops Piramidi, sadece büyüklüğüyle değil, mükemmel yön hizalamasıyla da dikkat çekiyor. Piramit, dört ana yöne neredeyse kusursuz şekilde hizalanmış durumda. Sadece 0,05 derecelik bir sapma var. Bu, modern teknoloji olmadan nasıl mümkün olabilir? Üstelik piramidin iç koridorları, belirli yıldızlara doğru yöneliyor. Kraliçe odası, ından çıkan dar bir koridor Sirius yıldızına. Kral odası, ından çıkan bir diğeri ise Orion takım yıldızının kuşağına bakıyor.
Antik Mısırlılar neden gökyüzüyle bu kadar derin bir bağlantı kurmuşlardı? Piramidin gizemli matematiği. Keops Piramidi sadece taşlardan oluşan bir yığın değil. Aynı zamanda matematiksel bir mucize. Piramidin yüksekliği ile taban çevresi oranı, neredeyse pi sayısı değerine eşit. Aynı şekilde, taban kenarı ile yüksekliği arasındaki oran, altın orana çok yakın. Piramit, dünyanın tam ortasına, yani kuzey-güney enlem boylam kesişimine en yakın noktaya inşa edilmiş. Bütün bunlar gerçekten tesadüf olabilir mi? Yoksa Keops Piramidi, aynı zamanda bir matematik ve astronomi ansiklopedisi miydi? Amfora mezarlık teorisi ve çelişkiler. Resmi tarih, Keops Piramidi'nin Firavun mezarı olduğunu söylüyor. Ama ilginçtir. Piramitte hiçbir mumya bulunamadı. Hazine odası olduğu düşünülen alanlar boş çıktı. Duvarlarda, tipik mezarlarda görülen hiyeroglif süslemeler yok. Bu da şu soruyu gündeme getiriyor. Keops Piramidi gerçekten bir mezar mıydı, yoksa çok daha farklı bir amaca mı hizmet ediyordu? Bugün bile bilim insanları Keops Piramidi'nin nasıl yapıldığını tam olarak açıklayamıyor. Milyonlarca taş blok. Kusursuz hizalama. Gizemli matematiksel oranlar. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Böylesine devasa bir yapı, sadece insan gücüyle mi yapıldı, yoksa Mısırlıların elinde bizim bilmediğimiz bir teknoloji mi vardı? Piramitlerin içi labirent gibi. Dar koridorlar, sahte kapılar, gizli odalar. Keops Piramidinde yer alan Kral Odası, kusursuz granit bloklardan yapılmış. Peki neden bu kadar ağır ve işlenmesi zor taşlar seçildi? Ayrıca bu odanın tavanı, 4000 yıldır çökmeyecek şekilde mühendislikle inşa edildi. 2017'de bilim insanları piramit içinde daha önce bilinmeyen dev bir boşluk keşfetti. Bu odanın içinde ne olduğu hala bilinmiyor. Acaba saklanan bir hazine mi, yoksa gizli bir enerji kaynağı mı? Bazı alternatif teorilere göre piramitler sadece mezar değildi. Onlar aynı zamanda dev enerji jeneratörleriydi. Taşların içindeki kuvars kristallerinin, yer altındaki su akıntılarıyla birleşerek bir rezonans alanı yarattığı düşünülüyor. O alan, elektromanyetik bir enerji üretiyor olabilir. Acaba piramitler, antik bir uygarlığın kaybolmuş teknolojisinin kanıtı olabilir mi? Mumya efsaneleri. Yüzyıllardır piramitler mezar olarak anlatıldı. Ama ilginç bir detay var. Hiçbir piramitte mumya bulunmadı. Firavunların çoğu, gerçekten de piramitlerde gömülmemişti. Peki öyleyse bu dev yapılar neden inşa edildi?
Mısır rahiplerinin yazıtlarında, piramitlerin ruhu yıldızlara taşıyan yapılar olduğu söylenir. Yani aslında piramit, bir tür ölüm sonrası makinesi olabilir. Modern mühendisler, piramitlerin yapım süresini hesapladı. Eğer Keops Piramidi 20 yılda yapıldıysa, her gün 300 taş bloğun yerine konması gerekirdi. Bu da dakikada neredeyse bir taş demek. Bugün dünyanın en gelişmiş vinçleriyle bile bu hız mümkün görünmüyor. Öyleyse antik Mısırlılar ne biliyordu? Bir teknolojiye mi sahiptiler, yoksa binlerce işçinin insanüstü emeğine mi şahit olduk? Giza'daki büyük Sfenks, piramitlere eşlik ediyor. Ama Sfenks'in yüzünde tuhaf erozyon izleri var. Bazı jeologlar, bu izlerin sadece yağmurla oluşabileceğini söylüyor. Ama Mısır'da o kadar yağmur en son 12.000 yıl önce yağmıştı. Bu da Sfenks'in, resmi tarihten binlerce yıl daha eski olabileceği anlamına geliyor. Eğer doğruysa, bu yapılar gerçekten bilinmeyen bir kayıp uygarlığın mirası olabilir. Antik astronot teorileri. Erich von Däniken gibi araştırmacılar, piramitlerin uzaylılar tarafından yapıldığını öne sürüyor. Sümer tabletleri, gökyüzünden gelen tanrılardan bahsederken, Mısır'da da benzer mitler var. Bazı duvar resimlerinde yıldız gemisine benzeyen semboller bulunuyor. Bu durumda akla şu soru geliyor. Piramitler, yıldızlara açılan bir kapı mıydı? Modern bilimin cevapları. Elbette arkeologlar farklı düşünüyor. Onlara göre piramitler tamamen insan emeğiyle yapıldı. Matematik, mühendislik ve binlerce işçinin organize çalışması bu mucizeyi yarattı. Ama yine de bazı noktalar açıklanamıyor. Neden bu kadar büyük yapılar? Neden yıldızlara hizalanmışlar? Ve neden hiçbirinde mumya bulunamadı? Piramitlerin sonsuzluğu. Bugün piramitler hala dimdik ayakta. Depremler, savaşlar, fırtınalar onları yıkamadı. Binlerce yıl sonra bile gökyüzüne meydan okuyan bu taş devler, insanlığa şunu hatırlatıyor. Bizden önce yaşayan uygarlıklar, sandığımızdan çok daha güçlüydü. Peki gerçek nedir? Piramitler gerçekten firavunların mezarı mıydı? Yoksa kayıp bir bilginin, belki de yıldızlardan gelen bir uygarlığın armağanı mı? İnsanlık tarihi, sırlarla dolu. Ama tek bir gerçek var. Piramitler, her taşında bize şunu fısıldıyor. Biz buradaydık. Ve sizden çok daha fazlasını biliyorduk.